Bunu izlemedin sen ya. İzledin bunu.
İzledin mi?
İzledik bunu ya.
Anlarım.
Kürtler.
Kesin izlemedim kanka. Böyle bir tip hatırlamıyorum.
Ne kadar Türk varsa alayınızın, Kürtlerinde, Laz'ının da, Çerkez'inin Zazasının da, Romanının da, Alevisinin de, Avşar'ının da, Türkiye'de yaşayan ne kadar ırk varsa alayınızın Kurban Bayramı mübarek olsun.
Bunu hatırlıyorum. Nereden hatırlıyorum?
<laughs> Bir de büyük harflerle yazmış.
Yok,
Tam bir topsun Emre.
Bugün NASA'da çalışan erkek arkadaşımı ziyarete gidiyorum.
Hayır, izlemedim ben bunu.
Ya baba siz bu karpuza lastik takma nereden geldi bu memlekete amına koyayım?
Çekirdek alıp geliyorum. Arkadaki teyze kaç sene sınıfta kaldı?
Harbi onun.
Yaş ortalaması 13, 14, 15, 42.
42 geldi.
Malatya'da Beydağ'ına karşı.
Nasıl izledik ya kanka?
İzlemedik arkadaşlar bunu.
İzlemedik be oğlum.
Ben de öyle hatırlıyorum. Ya belki ilk kesit başka bir videoda vardı. Ya da benim
3 saat önce gelmiş bir de.
Gazi gazi ortalık karıştı ya. Baba geliyor oğlum yarın. Size var ya.
Yarın mı maç?
Yarın yarın. Bunu abi ya.
Saat kaçta? Bunu izleyelim. Harbi yayın.
22.30 muydu lan? 20... Bir dakika bakayım.
Sen genelde ilk yarıdan sonra uyuyakaldığın için sıkıntı yok.
Abi ya, Ya boş yapma da yarın.
22.00.
Hadi be abi.
Yarın bunu izliyoruz. Yarın açarsam erken açarım. Erkenden kapatırım. Açarsam. Yayında nasıl izleyelim kral? Ne diyor bu açan?
Abi benim Siri çalıştı. Niye öyle bir şey oldu?
Olur olur. Ronaldo böyle herkese eliklerden ayaktan titir.
Siri çalıştırdım onu.
Oğlum ama Portekiz'in de orta sahası çok kuvvetli ya. Bakacağız yarın.
İki penaltı o. Çözer bu işi.
Deme öyle bak.
Abi bu ne ya? Hayırdır yani ya. Allah Allah.
Sikem ecdadı ne böyle işim be. Amına koyayım iş değil ya. Allah'ım ne işlere kaldık be.
Hepinizin bayramı kutlu olsun.
Mourinho gitti diyorlar.
9 gün.
Gitti mi harbiden?
Tazminatı hazırlayın oğlum.
Diyorlar da bilmiyorum.
Ben sanmıyorum ya Mourinho gitsin. Niye gitsin?
Şey alamaz bizden yani abi.
Nereye gidecek ki? Nereye gidecek?
Tazminatı hazırlayın oğlum.
Ya bir sene başkanlığı daha garantiledi Ali Koç işte bilmem kaç sene daha adamı postalar gönderir. Bir daha niye 25 milyon euro artık kaç milyon euro?
Nereye garantiledi ya Emirhan abi Ali Koç? Hayırdır? Kimden habersiz neyi garantiliyor?
Ben sevinmiş gibi gözüktüm biraz da yok.
Ben sizin yerinize karar vermem abi.
Benim haberim yok.
Adam geldi, bastı parayı, aldı başkanlığı. Şimdi takılacak.
Öyle deme, Boğaçan'ı kaybederiz. Seçim olursa.
Yok abi, garanti falan yok. Daha seçim var.
Oğlum adam kupa da aldı. Boğaçan
Oğlum, Boğaçan.
Aa, Mercedes Kadir gibi gezer bütün gün.
Boğaçan kardeşim, Sané'ye çalım atacaksın.
Ben Galatasaray'larla konuşmuyorum ya.
Boğaçan'ın gerilmesi.
Ya ben Galatasaray'la ben susturdum abi, kusura bakmayın.
Oğlum güzel bir şey söylüyorum bak. Sané'ye çalım atacaksınız bize.
Galatasaray'larla konuşmuyorum. Galatasaray'larla iletişim muhabbeti kestim.
Devam edelim.
Kanka, Boğaçan-
Herkesin bayramı bir seksüelim. Herkesin bayramı kutlu olsun.
Discord susturuldu.
Efendim bu nedir?
Dur kaldırayım şunları
Bunu babama koş diye satmışlar. Yazıklar olsun. Kurbana 2 gün kaldı, biz de koş diye bekliyoruz burada.
Lan lan lan.
Magnum dondurma getirin çabuk.
Ama çok hasta Milan.
Böyle bir şey mi var?
Magnum dondurma getirin çabuk.
Ama çok hasta Milan.
Bu ne be?
Oha ama.
Baba topladı sonra.
Gitti çocuk gitti.
Şu
Nasıl olabiliyor, olabiliyor, evet, olabiliyor.
Biz oyuna girince bu işte ya abi.
Şop
Abla al kendini git hadi.
Ya Yalan bu arada.
Tosunlar ne kadar? 100 bin lira.
Yalandır.
100 bin liraya boğanın yarrağını
O videoydu ya bu arada.
Kanka bu yapay zeka bence aşırı.
Kız arkadan geliyor diye hatırlıyorum
Yok. İmkansız.
İki yapay zeka değil mi bu abi?
Kanka yani
Yapay zeka gibi duruyor.
Abi gerçi iPhone 11'in kamerası o kadar küçük değil ya. Çok bir şeyler var. Baksana bir nokta var.
Salon da küçülüyor ha.
Abi. Yani.
Evet, salon da küçülüyor bak. Salon da küçülüyor kanka.
Evet, daha geniş, daha arka duruyor. Daha arka duruyor.
Aynı.
Dayı tosunlar ne kadar?
Nasıl aynı?
100 bin lira mı?
100 bin liraya boğanın yarrağını alamazsın yani.
Saygı duyarım, ne diyeyim.
Panda genelde böyle hareketler yapıyor.
Yorumlarını merak ediyorum ya.
Oğlum bu gözlük ne amına koyayım?
Eyvallah, bir tane sorun yok.
Ben kedim var.
Trolle takmışız gözlüğü ya. Ha.
Ananı sikeyim ya.
Abi kalitesine bak, Allah'ını seversen.
Abi götürürüz. Ustalık da yapmayayım. Dana 510 liraya benim. Hiç şey yapmayayım.
510 liraya veremeyiz ama 545 lira.
Abi burada sadece 25-30 milyon nakliyesi var zaten. Ama arada 70-80 milyon Abi 545 lira 600 liraya zaten mal oldu Ali abi.
545 lira ayrı gör ya.
İki taraf da beni kırmıyor, 540 lira. İkiniz de dostumsunuz. İki taraf da bu pazarlığı bu şekilde bitiriyor.
Hayırlı uğurlu olsun 540 lira. Güle güle hayrını gör.
Sen de hayrını gör.
Hayırlı olsun.
En son Cumhurbaşkanı'na veriyorlardı.
Ne yapalım?
Kimsin lan sen? Vur bir tane daha. Vur hadi vur. Vur. Kimsin lan sen?
Kesildiği gibi o kavurma yapılacak.
Hareket edecek.
Bunu gördük ama.
Sanat eseri.
Kardeşim iyisin olsun da o perdenin amına koyayım.
Nasıl böyle bir şarkı var ya?
Var hoppa diye. Bak.
Jeff Nasıl yazıyor?
Var.
Jeff Red K sözleri.
Jeff Red.
Arabi haşhaş koka huka duman hoka Arabi iple sonda vın vın honda hayat onda.
Ha.
Hı.
Tek anladım abi.
ver payı Ver ver oğlum siktir git lan motherfuck kolpacı siktir. Rotterdam Almanya bindirdik dindirdik lan siktir git. WoW siktir git seni vasat. Radyoda Jeff Red altta pasat. Sen rap yapma yap alsat. Seni dümenci seni vasat. WoW kafam hep perişandı. Attım L bilinç altı. Bao bizden olmalı aşkım. Sen sultan ben alişandım. WoW kafam <laughs> hep perişandı. WoW kafam hep perişandı. Amsterdam fuck, Rotterdam fuck.
Yaşasın 23 Nisan.
Şarkılar Ram Papa Pam, Bad Bunny, Uçuşlar Private, Chafty Go Bali, T-Max Maske Eldiven Bao, Çıktın Korkak Adamdın Hani, Mod Süper her zaman, Mod Power, Gözlük Siyah, Bembeyaz Prada, Çakal Kasa BMW, Gollar dışarıda, çıkarmış gibi ava, bendeki para çok yani mega, Esmergacı Jenna Ortega, Efendim Cano, Patlar Şişe Bo...
Ortega. Evet.
Ezbere biliyoruz.
Ya bilenler.
Yapay zekaya
Bu şarkı nasıl bir şey biliyor musun? Bir Azerbaycanlı birisinin Türkçe konuşurken ki çıkan sözleri gibi hep kesilmiş. Hep böyle bir garip bir hale gitmiş.
Şey işte, Arda Güler gibi güler sonra sana çakarım.
Kelimeleri vermiş bir anlamlı bir cümle bulacağız.
Yok mu hiç kimsede?
Ya bak Van'dan araya biz laf atıyoruz ama harbiden o çocuğun sözleri de birazcık daha bir düzgün gitme falan var.
Discord'da arkadaşlar bu işin bilmiyorum. Nasıl yani?
Abi o harbi.
Van'dan Nara, emzir benim abi bu. Ne oluyor?
Mesela anladın mı? Saçma ama saçmalığı bir profesyonellik olarak sunmuyor adam. Adam bence o adam taşşak geçerek bu işi yapıyordur. Bunlar ciddi şekilde bu işi yapıyor.
Eyvallah.
Abi Ahmet Can Dündar laf etmişler. Barış G. Ne?
Kim etmiş oğlum?
O da şarkı yazıyor. O da şarkı sözü yazıyor. Jefret gibi. Onu deniyor. Yoksa öyle bir cümle yazmaz.
Ben tanımıyorum. Hiç dinlememişimdir. Bunu duymuşumdur. Bir edit zaten. Bu edit değil mi bu şarkı zaten? Bu herhalde bir edit.
Yo. Her şey, evet.
Aleyna Tilki ile orijinal yapmamışlar.
Bu, evet, mix abi, mix bu.
Bu edittir. Bu.
Bu mix. Aynen.
Hayır lan
Aynen haklısın.
Global oyun.
Canım mix.
saygı duyarız ya. Dinleyen de varsa. Saygı duyarız.
Killa Baba şarkı çıkarmış.
Hoş geldin kardeşim. Ses görüntü canlı yayınız bilgin olsun.
Hoş bulduk abi, teşekkür ederim.
Kaydı alıştırıcı ister misin?
Yok abi sağ ol, evde çekip geldim.
Eyvallah kardeşim, buyur.
Abi elimde korsan porno CD'lerim var. Onları satmak istiyorum. Uygun görürsen.
Ne kadar
Bakalım fiyatlara. Çizik var mı?
Abi vallahi bir 3000 liraya okeyim ben ya.
Çizik varsa.
3000.
Evet abi.
3000 çok ama bakacağız. Bakacağız. Indiana Jones var, konulu porno, çizik yok, güzel. Hapishane pornosu, bu da sağlam görünüyor, okey. Swinger porno, bu da tamam. Yalnız bu sonuncusunda yazı ya da resim yok kardeşim.
Indiana Jones alınır.
Boş bir şey değil mi bu?
Yok o benim kendi pornom.
Aa öyle mi, ne güzel. Ne istiyorsun burada?
Allah kahretmesin.
Süpermiş ya, tamam 3000 okeyim ben. Bekle faturalarını.
Oğuz Alper Reklam gibi. Nasıl yani ya? Nasıl yani ya?
Bilmiyordum onu.
Aleykümselam kardeşim benim. Oğlum abi deme lan, aynı sınıftayız be kardeşim benim. Benim mi? Kardeşim benim 7. sene varı. 7. sene son yani benim varı.
Sabırlı olacağız. Kardeşler.
Zeko gidiyor mu harbiden?
Abi gitti ya.
Gitti mi?
Aman.
Abi Uzakta yolladılar lan abi.
Real Madrid'de. Real Madrid'de. Real Madrid'de. Real Madrid'de. Ben de duydum o
Yok abi Real Madrid'de ne işi var ya?
Olur mu olur oğlum, çeviriyorlardır.
Abi Mbappe var bir de.
Tabii arası iyi diye biliyorum onu.
Aklı olmayan iki enayi uyurken çatıdan içeri koca daşşaklı boğa düştü. Akılları fikirleri cima eylemekte olduğu için kurbanlık boğayı bağlamayı unutmuşlardı. Seslere doğru hareket eden boğa çatıya çıktı ama daşşakları ağır gelince çatı çöktü. Bir anda cenabet adamın üzerine düşen kurbanlık, adam da kaburga maburga bırakmadı, sikti attı.
Üzücü bir olaymış ya bu.
Kadın ve kurbanlık zarar görmedi ama adam bayramda kavurma yiyecekken yarrağı yedi.
Harbiden. Gerçek bir olaydan esinleniyor bu arada, olsun.
Siz siz olun, kurbanlığı bağlamayı unutmayın.
Ya.
Abi mix dediğim böyle olur.
Oynat, çek onu. Bunu Oynar mısın oğlum benim?
Xavi de büyük amına koyayım, bize koyalım.
He, sol ayak mısın sen? Beşiktaş için canını verir misin? Koşar mısın? Savaşır mısın?
Ha, var mı?
Angelina Jolie mi Adriana Lima mı?
Akasya Durağı Gülibik.
Ananı satayım.
Onun avradını. Haftalık ödüller. Haftalık ödüller fabrikadan yeni çıkmış. 0.6 AWP attı. Ananı sikeyim, şuna bak şuna.
Kaç para lan bu?
Şuna bak. Şuna bak. Ohohoho.
Oğlum biz 250 tane mi? Kaç tane açtık ya?
Kaç para lan o?
Baba geldi baba.
Niye bu kadar sevindi?
Baba geldi.
Bayramda para istemek yerine isteyebileceğiniz hediyeler.
Bende o da yok. Oo. Amili var.
Çok çok iyi.
12 17 milyon TL.
Ananı satayım.
Barış abinin otopark.
Bu ne kanka? Oo.
5 tane alır kanka.
Baba yapma ya.
Kurban bayramı da geldi. Sabahına kesiyoruz kahvaltıda kendimi öyle bir kavurma hazırlayacağım ki parmaklarını yersin.
Ne kesiyorsun anlamadım, ne kavurması?
Dana kavurma, inek kesiyoruz.
Sen bir de onu yiyecek misin?
Ne var kızım, sen et yemiyor musun?
Tamam da ben marketten yiyorum, aynı şey mi?
Ne farkı var, o da inek o da inek ya.
Sen onu tanıyorsun ama ben onu tanımıyorum. O sana güveniyor, o senin arkadaşın. Sen onu getiriyorsun, kesiyorsun, yiyorsun bir de.
Gazi böyle muhabbetlere maruz kalıyor musun lan?
Canilik, iğrenç.
Hayır lan ne
Tanıyınca daha tatlı.
Ya oğlum.
Oo başkadır.
Yoksa imparator geri mi dönüyor?
Aa o pozisyon ya. Ananı satayım. Kadınlar harici herkesle anlaşıyoruz yani.
Yapmıştık bunu ya Valorant'ta. Ah lan. Geliyor geliyor. Davul geliyor gene. Harbi bize PMSL muhabbeti vardı ha. Gelenler var mı? Bu arada harbiden bizimkiler bilet alanlar benim şunu bir daha izleyeceğim. Bir gelen var mı chatten? PMSL'in ilk ön satışları yaptılar. Büyük ihtimal bayramdan sonraki gün bir daha açacaklar. Renk falan o çok konulara takılmayın. Çünkü çok kalabalığız.
Ha, orada organize olma işi de biraz garip olacak ama gün sonunda her türlü lafa gelinecek. Kalabalık taraf bizde olacağını düşündüğüm için ona göre hareket edilecektir. Bayramdan sonraki gün diye biliyorum gene açılacak bilet. Hafta içi bir daha açılacakmış. Tarih için haber beklesin. Zaten bizim S2G Instagram'ında bayağı duyuruları falan olacak. İstanbul'da baba kaçıyla kaçıydı? 4-5-6 mıydı? Neydi?
5-6 Temmuz Bağcılar Kompleks İstanbul Arena.
Bayağı bayağı desteğiniz lazım. Bayağı gelmesi lazım.
Ekip de olacak orada zaten.
Ekip de olacak. Bizlerle de görüşeceksiniz. Meet and greet'ler de olacak. İşte bizlerle fotoğraf da olacak. Takımı da destekleyecek. Çocuklarla da fotoğraf çekeceksiniz ilk gün. Eğer ki yani çok isterim. Normalde Gazi mi dedi bana bu dal yaraklığı?
Demeyelim mi ya abi bunu? Bence demeyelim.
Gazi dedi bana bu dal yaraklığı. Dedik ya dedi işte dedi o kadar kalabalık dedi şampiyon olursak dedi nerede yemek yiyeceğiz? Dedim lan sokarım. Ne yemeği?
Kanka.
Şampiyon olursak orada dedim o taraftarla sabaha kadar dedim davullar patlamazsa benim adım Barış değil.
Sabahlar.
O kadar söylüyorum. Ya izleyicilerle beraber dışarıda kutlama yapmazsak en adi izledim yani. Boş verin yemeği falan. Yani anladın?
Ben gene sizin karnınızı düşünmüştüm ama.
Bizim boş ver karnımızı. Biz kupayı yeriz orada.
Getir, oradan et getir biraz abi.
Kardeşim GS kutlamalarını geride bırakacağız.
Yani öyle söyleyeyim. Zaten o aracımız falan da var bizim dışarıda. Ses açmalı mes açmalı. Güvenlikler de son güvenlikte, son şeyde. Ben kendim özel de yanıma birilerini alacağım zaten gene güvenlik olarak. Oradaki standlardır, çocuklardır, dışarısı da odur budur diye. Bayağı güvenlikli olacak zaten, ondan yana bir sıkıntı yok. Bağcılar meydan döner oğlum. Oraya kanatçı ayası getirir. 500 kişiye kanat yaptırtırım. Ne anlatıyorsunuz siz?
Abi 15 dakika konser versin.
Oradan da Şanzelize'ye.
Ne anlatıyorsunuz siz? Şampiyon olalım. Darma duman ederiz. Ama harbiden lazımsınız. Biz zaten önümüzdeki günlerde bu bilet alan arkadaşlarla bir araya gelebileceğimiz bir formu paylaşırız. Şimdi Twitter'da genge bakarım. Orada da şey yaparım. Geçen zamanlarda PMGC'de de böyle bir şey yapmıştık. Orada bir gene bu toplanmanın bir muhabbeti için önceden bir iletişim olsun diye bir olaylar yapacağız. Holiganlara ayrı alacağız. Holiganlarla ayrı bir şekilde muhabbette olacağız. Yani orada birlik beraberliği sağlayacağımız bir iletişim yapacağız. Biletler öyle pahalı da değil. Zaten ilk çıkarttıkları bilet de çok çok ucuzdu. Bizim S2G Instası'nda zaten duyururlar size. Şampiyon olmazsa bu taraftar istifaya çağırır. Ya, kralım. Biz o mentalde değiliz ya. Biz o mentalde değiliz şu an. Çalışmalar o mentalde değil. Gayet iyi. Gördünüz, stabillikle düzeltiyoruz. Daha bir 20, 30 günümüz var. Tabii 28 günümüz falan var. Bu 28 günü de son noktaya kadar böyle full artı full tryhard Çalışarak bütün her şeyi kapatarak ilerleyeceğiz. Merak etmeyin. Off day ne zaman bitecek? Bugün bitiyor off day. Yani yarın çalışmalar tekrar bayramın 2 gündü kullanıyoruz. Diğer bayramın 2 günü gerek yok bayrama. Şampiyonluktan sonra bayram olur zaten bizim için. Anlatabildim mi? Ay vallahi ayağım sakat yoksa gelmek isterim ama yayında da videoda tam destek halinde olacağım. İnşallah Rabbim bize şampiyon gösterecek. Barış abi benim ümidim tam inşallah. İnşallah, inşallah. Zaten ben yayında olacağım. Orada yayın yapacağım. Şey yapacağız. Mesela Bursa'ya otobüs kalkam gidiş dönüş 1000 TL. Baba yani bir formları bir toplayalım. Gerekirse PUBG tarafından rica ederiz. Bakalım bir alan biletleri alan tarafla bir konuşalım. Nerede ne kadar kalabalık var falan. Onları bir konuşuruz. Bir rica ederiz bir şeyleri. Ama stand alanımız da olacak. Ben tekrar söylüyorum, standta şapkanız, formanız, tişörtünüz, kolluğunuz, bardağınız, anahtarlığınız, çoğu şey orada satışta olacak. Çarklar olacak. İşte bizimkilere resim çekilebileceğiniz bir alan olacak. Baya baya güzel bir ortam olacak. Davul olacak. Baya bir şey yapacağız. Aklınıza kalsın yani. Kolyeyi yetiştirir miyiz? Çok zor. Bakalım. Şampiyon olursak söz ama kolye.
Just put it in your mouth and swallow it and pretend like you like it.
Sen kaç yaşındasın kardeşim? 15 yaşındasın. 16'ya adım atacaksın. Şükürler olsun. Sen ne yap biliyor musun? Al kendini git artık. Yeter. Yeter, beni daralttın.
Kalkacaksın lan.
Benim babam yemin ediyorum ya.
Ünlü bir aslan ha. Scarface.
Ya bu daha yeni ölmedi mi ya? Haberi çıkmış diye hatırlıyorum.
2021'de öldü.
Yanlış hatırlamışım.
Çok duygusal bir yere bastı.
Aslan pandam.
Yağmurmuş teşekkürler. Eyvallah. İçin. GTA 5'e gireceğiz. GTA 5'e toplansın bizimkiler. Önce bir deneme yapacağız. Orada bir deneyeceğiz bakalım atıyorum ben oyun diye.
PUBG çekmeyeceğiz.
Ha, PUBG. Önce PUBG hallederiz. Dur dur. Tam bizimkiler 10 dakikaya kadar toplanır. Ucuz orta pahalı.
Eyvallah.
Açayım ben sana arkadan PUBG'yi. QR oldu.
Evet, işime gelir.
Ah lan Gazi.
Allah Gazi. Şerefsizler size. Şerefsizler.
Son yılların belki de en garip kaçan kurbanlık haberi var sırada.
Ya,
İstanbul Şile'de kesime dakikalar kala ipini koparan boğa ormana kaçtı. Tüm ortakları da peşine taktı. 25 kişi tam 2 gün boyunca gece gündüz ormanda firari kurbanlıklarını aradı. Boğanın sonunu bir iğne ya da halat değil, aşık olduğu bir inek getirdi.
Nasıl yani?
Boğanın hırçınlığının sonunu gönül meselesi getirdi.
Bir tane tabii sevgili bulmuş, onun peşine takıldı. Orada tuzağa düştü <laughs> maalesef.
Hakikaten.
Ya bir yerden tanıdık geliyor ya.
Komple Discord sesi amına.
Ya finale kalmazsak diyenleri duyar gibiyim. Bu ses bu çalarken bu arkada. Biz umudu yitirenlerle hiçbir şey yapamayız arkadaşlar. Ya olacak ya olacak. Ya o gün biz orada tarihi yazacağız. Ya yazacağız. Yoktur bunun daha ötesi. Köpek gibi vurduruyoruz, çalışıyoruz. Bir daha gel başa gel. Beğendim, iyi çalmışlar.
Tuzağa düştü maalesef.
Köpek gibi çalışıyoruz. Hakkının devamını getireceğiz. Vereceğiz o işin hakkını, anladın mı?
Alam.
Scrimlere gireceğiz önümüzdeki günlerde. Asıl orijinal scrimler var direkt ligin. Orada da göreceksiniz usta birliği. Oradan çıktığımızda elemelerde de göreceksiniz online'da. Offline'da da göreceksiniz. Paşalar gibi çıkacağız. Paşalar gibi oynayacağız. İneceğiz oradan. Her şeyin eksiğini noktasına kadar hallediyoruz. Merak etmeyin. Yüzü gülen taraf olacağız. Anladın mı? Ya Golden Age'dir ya Golden Age'dir kralım bu dakikadan sonra. Anladın mı?